Yani nereden öğrenmiş bu bilgiyi bilmiyorum. Biri geliyor, yok AMD işlemci 2 ay sonra patlıyor diyor. Yok Intel işlemci alınmaz, yok o alınmaz, yok bu alınmaz. Yani lütfen böyle insanlara hiçbir zaman itibar etmeyin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 2600 liraya oyuncu bilgisayar toplayacağız. Öncelikle bu sistemin ne kadar FPS değerleri verdiğini ekranda görüyorsunuz. Şimdi bu FPS değerleri genelde ortalama değerler oluyor. Yani ne en yüksek grafik oluyor ne de en alt grafik oluyor arkadaşlar. Ben çok araştırıyorum. Ortalama yani FPS değerlerini koymaya çalışıyorum videoya. Öyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. FPS değerlerini inceledikten sonra direkt sisteme başlıyorum. İlk parçamız Gigabyte'ın A320M modelli anakartı, 409 lira gibi bir ücreti var. Havale ile 406 liraya kadar düşüyor bu arkadaşlar. Bunu almanızı tavsiye ederim. Bütçeniz varsa B450 modelini alabilirsiniz. Fakat bütçeniz yoksa bunu almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Overclock desteklemiyor, bu konuda da bilginiz olsun. Yani bütçesi olan bunu birkaç tık yükseltebilir. Evet arkadaşlar, bir sonraki parçamıza geçiyoruz. Bir sonraki parçamız işlemcimiz. İşlemcimizi AMD Ryzen 3 1212 nanometre seçtik. Yani 400 lira şu anda en ucuz burada arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz sürekli tercih ettiğimiz bir mağazadır bu N11'de. Yani çok güvenilir bir mağaza, herhangi bir problem olmaz arkadaşlar ve ücretsiz kargo, yani 400 lira ve ücretsiz kargo çok ucuz. Gerçekten şu anda aşırı ucuz diyebilirim buna. Yani kaçırmayın, alın bence bir an önce. Bunun stoğu falan mı bitti acaba, neden bu kadar düştü bilmiyorum ama aşırı ucuz yani. Ve fiyat performans bir işlemci, ondan ötürü almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunun yerine Ryzen 5 1612 nanometrede alabilirsiniz fakat arada bir 300-400 lira oynuyor yani. Sizin kararınız arkadaşlar, bizim tavsiyemiz ama budur. Evet arkadaşlar, bir sonraki parçamıza geçiyorum. Bir sonraki parçamız RAM'imiz. Evet arkadaşlar, RAM'imiz Corsair'ın 8 GB'lık 3000 MHz'lik RAM'i. Şimdi şöyle bir durum var. Yani bunu gidip 16 GB alabilirsiniz. Bizim zaten önerilen bölümümüzde bunları sizlere söyleyeceğiz arkadaşlar. Yani 16 GB almanızı tavsiye ediyorum fakat 8 GB da bizim için yeterli. Ekran kartımız var sonuçta. APU sistem dizmiyoruz. 8 GB da işimizi görecektir arkadaşlar. Ama ilerleyen zaman 16 GB yapmanız lazım kesinlikle. Evet arkadaşlar, bunu da sistemimize ekliyoruz ve sistemin ne kadar tuttuğunu sol altta görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Her yeni parça geldiğinde altta sepette görebiliyorsunuz sistemin ücretini tam olarak. Evet arkadaşlar, bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçamız ekran kartımız. Ekran kartımız incehesap.com'dan seçilmiş XFX modelli ekran kartı RX 570, yani bizim işimizi tamamen görecektir ve bu marka ülkemize yeni giriş yaptığı için ucuz arkadaşlar. Yoksa bu ucuz olmaz, bilginiz olsun yani. Bunun fiyatı ortalama 1250'den aşağı olmaz, hatta öyle söyleyeyim. Şu anda ucuz yani, alınabilir. Geçen videoda şunu gördüm, incehesap.com'u kötülüyorlar sürekli falan filan. Yani benim ince hesapla bir alıp veremediğim yok zaten. Yani herhangi bir ortaklığım falan da yok. Yani ben bunu övünce ben para da kazanmıyorum. Fakat ben kendi alışveriş yaptığım bir yeri sizlere tanıtmak durumundayım. Yani ince hesaptan çok alışveriş yaptım arkadaşlar. Bir defa bile sorun yaşamadım böyle ciddi anlamda. Ondan ötürü herhangi bir problem olmaz. Bazen stoklar olmuyor. İşte stokta olmayan ürünü sipariş ediyorsunuz. O 1-2 hafta sürebiliyor arkadaşlar. Fakat stoktaysa direkt elinize geliyor. Zaten buradan görüyorsunuz stoktan hızlı teslimat bölüm var. Yani bazı ürünlerde bu olmayabilir arkadaşlar. Bu konuda dikkatli olmanız lazım en başta.
Ondan ötürü sipariş ettiğiniz ürünler ortalama yani bir gün içerisinde kargo veriliyor. 2-3 gün içerisinde de elinize ulaşıyor. Yani İstanbul içiyseniz sanırım gün içerisinde ulaşıyor elinize. Ya ben bayağı bir uzaktayım İstanbul'a. Ondan ötürü bana 2 ile 3 gün arasında ulaşıyor. Ve kargo şirketi de çok önemli burada yani. Mesela PTT kargo sanırım 4 gün falan sürüyor yani bir ürünü teslim etmesi. Diğer kargo firmaları ortalama 3 gün. 2 güne de getiren var fakat ortalama 3 gün diyeyim ben sizlere. Evet arkadaşlar, bunu da sistemimize ekliyoruz. Yani işimizi görebilecek bir ekran kartı. Şimdi buna gidip RX 580 alamayız zaten. İşlemcimiz yani zorlanacaktır bu sefer. Dediğim gibi bunu almanızı tavsiye ediyorum. Daha yüksek bütçeli ekran kartlarına lütfen odaklanmayın arkadaşlar. Ve GTX 1650 almayın kesinlikle bunun yerine. Bir önceki videoda gene aynı durum olmuştu. RX 570'in yerine GTX 1650 almak isteyen arkadaşlarımız vardı. Onlara hiçbir zaman önermiyoruz. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bunu da sistemimize ekliyoruz ve bir sonraki parçamıza geçiyoruz. Bir sonraki parçamız hard diskimiz. Evet, hard diskimizi 320 GB'lık bir hard disk seçtik. Şimdi çok yorum gelecektir. İşte hard disk mi olur, SSD nerede, o nerede, bu nerede? Kardeşim ben 2600 liraya bilgisayar topluyorum. Bana 3000 lira limit ver, ben sana gidip en iyi parçaları seçeyim. Gideyim güç kaynağını 80 Plus seçeyim. En iyi SSD'lerden seçeyim. En iyi kasalardan seçeyim. Bizim bütçemiz kısıtlı olduğu için böyle bir şey seçtik. Fakat önerilen bölümümüzde neler önerdiğimizi de sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Yani çok laf etmeye gerek yok aslında bu konuda. Yani çok görüyorum videonun altında. Mesela geçen APU bir sistem dizdik. Yani kardeşim ben orada söylüyorum ki bütçesi olmayan 8 GB alsın. 8 GB alınca o bilgisayar açılıyor. Oyunlar oynayabiliyorsun gene de. Ama 2 slot RAM yaptığında, 8-8 yaptığında daha iyi performans alıyorsun diye videoda ben bunu söylüyorum. Boş boş konuşuyorlar. Arkadaşlar ben böyle insanları kanaldan direkt engelliyorum zaten. Yani bizim kitlemizi özellikle yanlış yönlendirecek insanları direkt kanaldan engelliyorum. Hiçbir zaman kanalda barındırmıyorum arkadaşlar. Bu konuda bana güvenebilirsiniz. Yani sizin hakkınızı kimseye yedirtmem. Ama şunu da söylemek istiyorum. Yani boş boş yorum atanı, yani bizim aslında videomuzu yorum atması bizim için çok faydalı bir şey. Bizim videomuzu önerilerine çıkartabilir. Fakat biz bunu hiçbir zaman istemiyoruz. Bizi az izlesin, öz izlesin insanlar. Ondan ötürü kitlemizi yanlış yönlendirecek insanları direkt kanaldan engelliyoruz arkadaşlar. Yani bir gün sizlere engel listemi gösteririm. Yani orada kaç kişi olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Yani bilgisayar konusunda bilgisi olmuyor fakat insanları yönlendirmeye çalışıyor. Bizim sıkıntımız bu aslında. Bilgisayar konusunda bilginiz yoksa bize sorabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda her zaman cevap veriyoruz. Yani kaçırmıyoruz yorumları. Her zaman en iyi cevabı vermeye çalışıyoruz. Fakat onun haricinde bilginiz yoksa lütfen başka insanları da yanlış yönlendirmeyin. İşte yok APU sistem alınır mı? Yok ekran kartı sistem olur mu? Ya adam altına yazmış ki APU sistemde oyun oynanmaz yazmış ya. Ya şimdi ben bu adama ne diyeyim yani? Ben bu adama bir şey kanıtlamak zorunda değilim. Adam direkt bilgiye kapalı birisi belli yani. APU sistemde oyun oynanmaz diyor. Yani nereden öğrenmiş bu bilgiyi bilmiyorum. Biri geliyor yok AMD işlemci 2 ay sonra patlıyor diyor. Yok Intel işlemci alınmaz, yok o alınmaz, yok bu alınmaz. Yani böyle insanları biz genelde kanalda barındırmıyoruz arkadaşlar. Ve böyle ön yargılarınız varsa markalara lütfen bunu kaldırın arkadaşlar. Bu ön yargılarınızı kaldırmanız lazım en iyi sistemleri alabilmek adına. Yoksa bu ön yargılarla hiçbir zaman en iyisini alamayacaksınız. Bilginiz olsun. Gerçekten sizlere yardımcı olmak istiyoruz. Siz de bizlere yardımcı olun arkadaşlar. Lütfen böyle insanlara hiçbir zaman itibar etmeyin. Sizi yanlış yönlendirmesinler.
Evet arkadaşlar, bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçamız kasamız. Kasamızı trendyol.com'dan seçtik. 119 liralık bir kasa. Yani alınabilir. Bunun yerine daha güzel bir kasa alabilirsiniz. Fakat bizim bütçemiz 2600 lira olduğu için biz bunu seçtik arkadaşlar. Bunu da sistemimize ekliyoruz. Yani dediğim gibi bu tamamen tercih meselesidir. Ve bir sonraki parçama geçiyorum. Bir sonraki parçam ve son parçam güç kaynağı. 208 lira gibi bir ücreti var. Yani 450 watt işimizi görecektir arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Havaleyle gene 206 liraya denk geliyor. Depo Park bu arada güvenilirdir arkadaşlar. Yani video başlamadan 2 dakika önce biraz daha araştırdım. Zaten biliyordum. Biraz daha araştırmak istedim. Ve güvenilir olduğunu gördüm. Yani alışveriş yapanların herhangi bir şikayeti olmadığını gördüm arkadaşlar. Ondan ötürü sizlere Depo Park'ı önerebilirim. Ve güvenilir sitelerle ilgili yeni bir videoda yapmayı düşünüyorum. Yani bir sürü site var. Ve o siteler hakkında yorumlar geliyor. Yani önerdiğim sitelerle ilgili bir video yapabiliriz sizlere arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve sizlerin video içeriği varsa arkadaşlar, içerik istiyorsanız onu bize yorumda yazın. Biz her zaman bunları not ediyoruz kenara arkadaşlar. Yani sizin istediğiniz sistemleri biz kenara not ediyoruz ve ilerleyen günlerde kanalımıza atıyoruz. Yani kitlemiz ne isterse o arkadaşlar. Yani bizim şu anda abonelerimiz, izleyicilerimiz bizden ne isterse onu yapıyoruz arkadaşlar. Onun dışına çıkmıyoruz. Kafamıza göre iş yapmıyoruz. Tabii ki de yeni içerikler üreteceğiz. Fakat şu anda bizim tutulan içeriğimiz bu. Ondan ötürü bu içerikte ısrar ediyoruz. Ve yani sevildiğimiz için de ilerlediğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi önerilen bölümüme geçiyorum. Önerilen bölümdeki birinci monitörümle başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, monitörümüz bu. LG'nin 144 Hz'lik bir monitörü. Yani gayet fiyat performans. Zaten LG biliyorsunuz çok kaliteli bir marka. Yani çok da ünlü bir marka. Telefon konusunda olsun, televizyon, ekran, monitör, her konuda çok kaliteli ve çok iyi bir marka arkadaşlar. Ve bu fiyata son ürün falan diyor burada. Evet, stok tükendiğinde 1570 lira olacak fiyatı diyor. Arkadaşlar gerçekten de böyle olacak. Ben bir defa rastladım. Yani stok bitince gerçekten fiyatı artırıyorlar. Yani bunu yalandan yazmıyorlar arkadaşlar. Özellikle incehesap.com yazmıyor, öyle söyleyeyim. Diğer sitelerle ilgili bir şey diyemem ve bilmiyorum da. Evet arkadaşlar, bunu da ekliyoruz. Yani bunu almanızı sizlere tavsiye ederim. Bunun haricinde başka bir monitör de alabilirsiniz. Hatta onu da sizlere ben göstereyim. Evet, düşük bütçeli arkadaşlarımız için önerimiz budur. Gene LG'nin arkadaşlar 23.5 inç 815 lira gibi bir ücreti var. Yani bizim işimizi görecektir. Full HD 75 Hz. Yani buradan almanızı tavsiye ederim. Bundan daha ucuz yok sanırım arkadaşlar bu marka modelde. Ondan ötürü buradan almanızı tavsiye ediyorum. Fakat daha ucuzunu bulursak açıklamaya ekleriz arkadaşlar. Ve sizin bulduğunuz ucuz ürünleri lütfen yorumlarda bizlere belirtin. Biz onu açıklamaya ekleyelim. Yani biz bazen işlemci buluyoruz 400 liraya. Örnek veriyorum tamamen. 350 liraya başka bir yerde satılıyor. Bizim onu takipçimiz görüyor. Bize atıyor. Biz de açıklamaya ekliyoruz ve diğer insanlar faydalanıyor. Aslında burada biraz da yani iyilik yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ondan ötürü sizin bulduğunuz uygun parçaları her zaman bekliyoruz arkadaşlar. Bu konuda bilginiz olsun ve önerdiğim SSD'ye geçiyorum. Evet arkadaşlar, önerdiğimiz SSD'miz gene James Tanki. Yani ben bunu her zaman öneriyorum. Farklı bir markada önermiyorum sizlere. James Tanki de çok kaliteli bir marka arkadaşlar. Kulaklığından tutun yani SSD'sine kadar, monitörüne kadar hepsi çok kaliteli bence. Yani iyi bir giriş yaptı ülkeye. Zaten düşük fiyatlarla sattı ilkten ürünlerini. Sonradan fiyatları çoğaldı ister istemez. Ama ne kadar kaliteli olduğunu bizlere göstermiş oldu bu süreçte.
Ondan ötürü arkadaşlar James Tank sizlere her zaman öneri markamdır. Ve şunu söylemek istiyorum kesinlikle. Yani bizim amacımız sizlere en iyi ürünü vermek. Yani bizim bu markalarla veya başka markalarla herhangi bir alışverişimiz yok. Herhangi bir karımız yok. Zaten bizim yani şu anda 1000-2000 abonemiz var. Yani böyle bir şey imkansız zaten biliyorsunuz. Biz sadece sizlere en iyi fiyat performans sistemi hazırlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Tek amacımız bu bizim. Evet, bunu da sistemimize ekliyorum arkadaşlar. Bütçesi olanlar bu dediklerimi alabilir. Onun haricinde başka önerim yoktur. Kulaklık, klavye, mouse konusunda da açıklamaya eklerim arkadaşlar. Onlara da bakarsınız. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.